Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melihcan. Bugün FM 25'te Denizlispor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 18. bölümdeyiz. Buradan Çankırılı arkadaşlarımıza sevgiler, saygılar. Bölümümüze hızlı bir giriş yapalım. Şampiyonlar Ligi maçlarımızı oynayacağız. Zaten uzun zamandır da video atmıyorduk. Hızlı hızlı oynayalım ki video erkenden gelsin size. Kolay bir maçla başlıyoruz bölümümüze. Hatay maçını oynayacağız. Sonra Astana Şampiyonlar Ligi maçı. Arada Fenerbahçe maçı. Bir daha Şampiyonlar Ligi maçı. Sonra Antalya, Adana Demir fikstür birazcık kolaylaşıyor derken bir daha Şampiyonlar Ligi maçları geliyor. City maçı önümüzdeki bölümde olur babalar. Şu maçları gelin hadi çıkalım. Valla 10 numara 5 yıldız kadromuz var ama Şampiyonlar Ligi'nin nereye kadar bilinmez. Aklımızı çok da Şampiyonlar Ligi'ne getirmemek lazım. Bakalım şimdi Hatay maçında neler yapacağız. İlk atak kornerden oluyor. Ortamız güzel. Top boşta kaldı. Vurduk. Uf, harika bir gol attık. Demba Diop. Golümüzün hemen ardından yine köşe vuruşu kullanıyoruz. Bir güzel orta daha gelir mi? Orta geldi. Kafa vuruşu kaleci çıkardı. Karambol var. Aha attık vallahi. Romulo. Boşta kalan topu değerlendirdi. Biz yine yükleniyoruz sağ taraftan. Herrera bir muz orta daha geliyor mu? Top yine bir karambol anı oluştu. Yine top ağlara gitti. Karambolleri seviyoruz. Martinez ilk golünü attı. Bu kez de Hatayspor gelecek. Taç kullandılar. Ceza sahası dışından bir vuruş. Berke. Karababa geldi. Orta yaptı. Mustafa Kaçan. Ceza sahası yayından bugün ne goller attık. Az önce girmişti oyuna. Sapladı o da. Çok güzel maç. Çok güzel galibiyet. 4-0'la harika bir başlangıç yaptık bölümümüze. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçı var. Zaten oyuncularımız da yorulmasın diye çıkarmıştık. Sevdiğimiz böyle taş gibi olan oyuncularımızı korumak maksatlı. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız? Allah'ım yarabbim, daha adamdan gol katkısı alamadan adam emeklilik kararını açıklamış. Hasbinallah. Şampiyonlar Ligi'ni birazdan bunu oynatacağım. Bir kendine gelsin. Sol kanatımız Ramazan Demir bir ay boyunca sakatlanmış. Yerine bir oyuncu transfer eder miyiz bilmiyorum. Kadrodan yerini telafi edebilirsek edelim. Edemezsek yine Türk bir oyuncu kadromuza katmaya çalışırız. Şampiyonlar Ligi maçımız var da çok kolay bir rakiple başlıyoruz bana kalırsa. Astana deplasmanına gidiyoruz. Kanadımız sakatlandı Ramazan Demir. Bir aylık bir süreç var. Şimdi ben de Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyorum. Ne nedenle tam istediğimizi alamadık. Kafaya şu geldi direkt babalar. Fükrug'u alsak, şöyle neneyle değiştirsek. Santrofor'u Fükrug atıp solda Romulo'yu değerlendirsek içeri içeri uçak gibi girer bence Romulo. Böyle bir deneyelim. Hem de kanat opsiyonumuz olur ikinci yarı. Karababa ve Nene oyuna girebilir. Santrofor'da Thiago Çukur girebilir tabii ki de. Tabii ki de ihtiyacımız olmasın bunlara. Tabii ki de. <laughs> Ulan kaydı durdurmuşum ya maça başlarken. Beyler, Şampiyonlar Ligi ilk golümüzü attık. Romulo oradan içeri doğru pas verdi Diop'a. Oradan Kone, oradan Füllkrug. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golümüzü attık. Vallahi bizim için kolay bir maç oluyor şu ana kadar. Artık belki de son şans. İkinci gol geliyor mu? Thiago Çukur az önce aldı bu oyuna. O da attı. İşte bu be. İşte bu.
Aha, hakem VAR'a gitti. Foul oldu, hakem VAR'a gitti. Çok kritik. Aha atıldı. Hakem dışarı attı Galiç'i. Çok doğru karar hocam, bravo. Şampiyonlar Ligi hakemleri maçlarımızı yönetici nasıl oluyor bak. Türk hakemleri yönetmesin baba ligdeki bizim maçımız. Yabancı hakem istiyoruz ya.
Orta hakemlerin de bu saatten sonra yabancı olmasını istiyoruz.
Fark böyle oluyor işte. Öyle büyük maçlarda bize 10 kişi bırakması değil. Beni yabancı hakemlere emanet edin. <laughs> Çok harika bir galibiyet aldık. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçımızda santroforlarımız sayesinde 2-0'lık bir zaferle ayrılıyoruz. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde kaçıncı sıradayız? Bunlar önemli tabii. Şu tabloya iyi bakın beyler. Bir daha bizi Şampiyonlar Ligi'nde ilk 3'te göremeyebilirsiniz. Hatta göremezsiniz. Böyle bir şey ihtimal dahilinde değil. Güzel güzel bakın, gözünüz çok da alışmasın. Buralar bizim yerlerimiz değil baba. Şampiyonlar Ligi'nden geldik. Bir tık yorgunuz. Bakalım Fenerbahçe deplasmanında neler yapacağız. Kadromuz dediğimiz gibi kondisyonları bir tık düşük. İleri üçlüyü değiştirdim. Nene, Thiago Çukur, İrfan Can Kahveci oynuyor. İrfan'ı Diop'un olduğu yerde oynatmayı düşünüyoruz da pozisyon antrenmanını tam olarak gerçekleştiremediği için beyefendi hala ondan dolayı sağ açık oynayacak bu maçta. Thiago Çukur da eski Fenerlidir. İrfan Can Kahveci de. Dorgeles Nene de geçmişinde Fenerbahçe'de denenmiş, tutmamış, yollamışlar. Yani ileri üçlünün bir Fenerbahçe geçmişi var. Acaba geçirmişleri olacak mı şimdi? Aha, şimdi siz naneyi yemediniz mi? Geliyoruz. İlk pozisyon. Emiliano Martinez yerden Dorgeles Nene. İşte bu. Szymański. Oy, direkten döndü. Bizim kalede Berke de Fenerli ha. Fener tehlikeli. Ryan Kent falan oynuyor bu Fener'de. Ferdi içeri çevirdi. Tabii canım offside. 45 artı 2. İyi yüklendik. Bu da mı gol oluyor yoksa? Baran, Emiliano Martinez, Nene vurun. Oha, İrfan attı. Ne oldu? Gol mü? Allah kahretsin ya. Top yine çıkamadı Fenerbahçe. Bizde kaldı. Emiliano Martinez, Diop. Yerden bıraktı İrfan. İrfan. Yapma İrfan ya. Aklında kalbin çelişmesin oğlum ya.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Bitir hocam artık be. Oyuncu değişikliği yapıyorum. Oyunu soğutuyorum. İşte bu kadar. 1-0 olsun bizim olsun demişler. Eski bir Fenerbahçeli. Fenerbahçe'de denenilmiş ve tutunamamış bir oyuncu attı golü. Dorgeles Nene. Mutluyuz. Yedek kadroyla da Fener'i yendik.
Çok, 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 çok üzülüyorum. Teşekkür ediyorum.
Abi biz hangi simülasyonda yaşıyoruz? Bu nasıl gerçek olabiliyor ya? Trabzonspor Neymar almış. Yıllık 2 milyon euro veriyor ha.
Tadı kaçtı bu işin. Muhsin!
Al Hilal serbest bırakmış. Serbest konumdaymış Neymar ve biz görememişiz. Büyük ihtimalle bizle ilgilenmiyormuştur. O yüzden görememişizdir de. 3 maça çıkmış Trabzon'un. 2 gol bir asisti var. Geçmiş olsun. Bu sene de Trabzon içimizden geçecek herhalde. Transferin son gününde yedek takımımızdaki genç oyuncuları bizim ortak kulübe yolladık.
Birincisi Hakan Cankör. Diğer isim de Halil Sivrikaya. Bir senelik bizim ortak kulüpte oynayacaklar. Şampiyonlar Ligi ikinci maçımız PSV'ye karşı olacak. Deplasmana gidiyoruz biz. Oğlum biz ne zaman evimizde maç oynayacağız ya? Tam size söylerken aklıma geldi benim de. Oo, beklerimizin kondisyona bak. Berbat. İleri üçlümüzü zaten değiştirmiştik de. Fenerbahçe maçı çok da şey olmamıştı. Bizi zorlamamıştı. Kunat bekimiz nerede oynuyordu? Burada mı oynuyordu lan? Burada oynuyormuş aynen öyle. Yunus Emre Gedik. Artık bunları oynatmaya oynatmaya beklerini unutmuşuz. Mecburen rotasyon yapıyoruz. Keşke Fener maçında yapsaydık. Fener zaten gelmiyordu. Getirttirmiyorduk daha doğrusu da. Hadi bakalım. Güzel bir çıkışımız var. Bu ivmeyle devam edelim. İleri uzun vurdular. Sekeni aldılar, geldiler. Kim? Pepi mi? Tövbe tövbe. Lang. Lang çevirdi. İçeriye bir şut. Of. Çok güzel attı lan golü Til. Aha. Aha aha aha. Beraberlik golü. Aha. Romulo. Hızlan oğlum. Al o topu. Oo hocam arkadan çekti kırmızı ya. İşte bu kırmızı ya. Kart da vermiyor. Vermeyecek mi? Muhlis Dağaşan. Tanıyorum bu oyuncuyu. Eskiden almıştım bir tane takım. Hangisi hatırlamıyorum. Nasıl sarı kart ya? İnanılmaz. Aha direkt. Bir daha. Korner. Ulan köylü köylü gurbette arkadan çekermiş. Muhlis. Ne ayaksın oğlum? Tanıyorum seni. Ya bir tane gol bulsak maç nerelere gelecek de bulamıyoruz işte. Yiyoruz mu? Vallahi yedik. Pepi mi? Evet evet. Bizde de var bir Pepi, Pepi de bizimkisi birazcık gelişmişi. Pepi değil bizimki. Niye böyle bir şey yaşadık? Ha, gelsin bizim gol bir tane. Yine gelmiyor. Pepi kaçtı. Eyvah Pepi. Pepi. Yine Pepi'den yedik. Bizdeki Pepi ne yapıyor ya? Ya maçın bittiğine az daha dua edeceğiz yani. 4-0 nedir? Bir maçta Şampiyonlar Ligi'nde kazandık diye 3. sıraya çıktık diye olan olaylara bak. Aslında orada Muhlis Dağaşan kırmızı yese her şey farklı olacak. Babacım bizim hakemler Türkler yönetsin ya. O yabancı hakeme karşıyım ben. Diao Senegal milli takımına çağrılmış. Kalecimiz Berk Özer de milli takımımıza çağrılmış. Yakışır. Artık bölümümüzün de son maçına geldik. Antalyaspor maçını oynayıp kaçalım. Beklerimiz geri döndü. Nene'yi sol attık. Romulo'yu santrofora. Son maç. Son galibiyet olsun. Herrera, Kone, Romulo. Bizde bizde bizde. Yapıştır oğlum şutu. Romulo, Romulo. İşte böyle be. İşte böyle. Antalya bir tane ben atayım diyor herhalde. Kalajunski yerden güzel paslar. Ensame. Kim lan bu? Hadi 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 hadi. Olmaz olmaz böyle. Devam. Galibiyet golümüz gelsin yine. Çok iyi paslar. Kone. O da ilk golünü attı. İkinci yarıya da hızlı başlamak lazım. Antalya'dan topu alabileceğiz mi? Alamadık. Kalemizde yine görüyoruz pozisyonu. Yine yedik. Ensame ilk gol atan oyuncu. Yemeyiz değil mi kornerden?
Beyler Antalya'dan hani yeneriz yeniliriz önemli değil de abi 3 tane gol yemek ne ya? Hani tam attık 3-3 oldu da seviniyorlar bir de. Sevinmeyin, yürü santraya koşun geri ya. Ne diyeceksin ki şu maçı? Adam geldi Ensame diye bir adam hat-trick yaptı gitti. Zaten ligde 3 gol var. 3'ünü de bize attı. Bilmiyorum ya. Neyse. Şampiyonlar Ligi'nden tamamen ümidi kesmek lazım. Lige odaklanmak lazım. Onu anladım ben. Ligde de kötü durumda değiliz babalar. İkinciyiz. Fenerbahçe lider. Fener'in tek mağlubiyeti var. O da bizden. Yani lidere bunu yapan diğer takımların neler yapmaz. Tabii bir de Trabzon'dan tırsıyoruz. Çok feci bir kadrolar oldu. Neyse bu bölümlük bu kadarlık olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Melih Baba kaçtı. Adios amigos.